Hatay'daki depremde Burak Taşkın iki bacağını kaybetti. Tam 48 saat sonra enkazdan çıkarılmıştı. 49 yaşındaki Taşkın Ankara Etlik Şehir Hastanesi'nde takılan protez sayesinde hayata daha umutlu bakıyor.
İkinci gün akşamı çıkarmışlar. Bir sedyeye bindiğim anı hatırlıyorum. Beni sedyeye yatırdılar. Ambulansa gidiyordum enkazdan. Ondan sonra gözümü açtığımda hastanedeydim.
O anları bu sözlerle anlattı. 6 Şubat'taki depreme Hatay'da Rönesans Rezidans'ta yakalandı. İki bacağını kaybetti. Takılan protezleri sayesinde yeniden yürümeye başladı.
Hastamızı öncelikle uygun bir protezi belirledik. Protezi geldikten sonra da uyum sürecini aldık. Protezleriyle kendi bağımsız yürüyebilir hale gelmiş vaziyette.
49 yaşındaki Burak Taşkın'ın ilk tedavisi Adana'da yapıldı. Ardından Ankara Etlik Şehir Hastanesi'nde devam etti.
İlk Adana'da Balcalı'da tedavi gördüm. Başka bir hastaneye sevk ettiler ve Etlik Şehir Hastanesi'ne geldim. Tedavim burada devam ediyor. Protezlerim yapıldı. Yavaş yavaş ayağa kalkmaya başladım.
Enkazdan 48 saat sonra kurtulan Burak Taşkın 8 ay sonra protez bacaklarına kavuşarak ilk adımlarını attı. Yaşama yeniden tutundu.
Yaklaşık 2 aydır protezlerimi kullanıyorum. Oldukça da memnunum. Fizik tedavimiz ve doktorlarımızın, çalışanlarımızın üzerimizdeki ilgisi de yoğun. Her şeyimizi takip ediyorlar. İyi ki hastanemiz var, iyi ki devletimiz var.
Şimdi ise hayata daha umutlu bakıyor.
Tekrar yürüme şansım da var. En azından ellerim, kollarıma bir şey olmadı. Bu çok önemli. Eskisinden çok daha iyi olacağım. Hiç negatif değilim. Ben bir babayım. Çocuklarıma karşı da güçlü olmak zorundayım.